Merhabalar gençler. Bu dersimizde 11. sınıf meb ders kitabında manyetizma konusuna ait alıştırma sorularını çözeceğiz. 30. soruda kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Diyor ki sayfa düzleminde I akımı geçen düz tel şekildeki gibi O noktası etrafında ok yönünde çevrilerek bir konumundan iki konumuna getirilmektedir. Önce yatay konumdaymış, yani bir konumunda. Daha sonra bunu şu noktalı şekle, yani iki konumuna getiriyoruz. Buna göre başlangıçta telden D, birbirinden 2D uzaklıkta bulunan P ve R noktalarında oluşan manyetik alanların büyüklüğü nasıl değişir? Yani buradaki R ve P noktalarındaki manyetik alan nasıl değişecek? Şimdi gençler telin çevresinde bir manyetik alan oluşuyordu ve o manyetik alanı biz nasıl buluyorduk? B ile gösteriyorduk. B eşittir 2KI bölü D diyorduk. Buradaki K sabit bir sayı, 2 de sabit sayı. I dediğimiz telden geçen akım, D ise hangi noktaya bakıyorsanız o noktanın tele olan dik uzaklığıydı. Şimdi başlangıçta R'ye bakıyorum. R'nin bu birinci durumdaki telin konumuna olan uzaklığı D kadar. Daha sonra tel bu konuma geldiği zaman bakın uzaklık değişti. Buradaki dik uzaklığı alacağımız zaman şu uzaklığı alacağız. Burada uzaklık azalmış. O zaman uzaklık azalmışsa manyetik alan artmıştır. O zaman R için artar diyoruz. Geldik P noktasına. P noktasında başlangıçta tele olan dik uzaklığı D kadar. Daha sonra bu teli 2 konumuna getirdiğim zaman bu sefer dik olan uzaklığımız şu olacak. Yani dik olan uzaklığımız burada artmış. Uzaklık artarsa manyetik alan azalır. O zaman P için de azalır diyoruz. İletken düz KL teli reosta ve üreteç kullanılarak şekildeki gibi kurulan devreden akım geçmektedir. Devrede yapılan bazı değişiklikler tabloda verilmiştir. Buna göre değişiklikler ayrı ayrı yapıldığında KL telinin etrafında oluşan manyetik alanın yön ve büyüklüğünün ne şekilde değişeceğini tablodaki boş yerlere yazınız. Şimdi bakıyoruz, devremizi inceliyoruz. Akım buradan geliyor. Buradan çıktıktan sonra şuradan şu şekilde yoluna devam ediyor. Şu reostanın, yani ayarlanabilir direncin şu kısmına akım gelmiyor. Çünkü burası boşta zaten. Bu şekilde gidiyor. Dolayısıyla başlangıçta direncimizin uzunluğu şu kadar. Daha sonra bu telin üzerinden geçiyor. Bu şekilde üretece tekrar dönüyor. Ve bu telin KL telinin çevresinde de bir manyetik alan oluşacak. Şimdi bununla alakalı bize sorular soruyor. Bakalım ne diyor? Reostanın sürgüsünü bir yönüne çekmek. Reosta sürgüsünü bir yönüne doğru çektiğin zaman şuradaki sürgü şuraya gelecek. Dolayısıyla akımın yolu üzerindeki, bakın bizim için önemli olan akımın yolu üzerindeki, yani şu kısım önemli değil. Akımın yolu üzerindeki direncin boyu kısalacak. Şimdi direnç neydi? Onu sınıftan hatırlayalım. Rho çarpı L bölü A'ydı. Yani direnç telin uzunluğuyla doğru orantılı. O zaman sen bunu bir yönüne doğru çektiğin zaman buradaki direncin boyunu kısaltmış olursun. Dolayısıyla direnci azaltmış olursun.
Peki devreden çıkan akım, buradan çıkan I akımı neye bağlıdır? I akımını yine 10. sınıftaki Ohm kanunundan biliyoruz. Neydi? V eşittir I çarpı R'di. Bakın gerilim aynı, üreticinin gerilimi aynı, değişmiyor. O zaman burada dirençle akım ters orantılı. Direnç burada azaldığı zaman akım artacak. Peki akım arttığı zaman ne olacak? Şimdi bu telin çevresinde oluşan manyetik alan ne ile gösteriyorduk? B ile gösteriyorduk ve 2KI bölü D'di. Şimdi o zaman demek ki manyetik alan neymiş? Akımla doğru orantılıymış. O zaman sen buradaki reostayı bir yönüne çektiğin zaman direncin boyunu, dolayısıyla direnci azalttın. Direnç azaldığı için akım arttı. Akım arttığı için manyetik alan da artar. O zaman manyetik alan şiddeti artar. Peki manyetik alan yönü? Gençler, manyetik alanın yönü akımın yönü değişmediği sürece değişmez. Yani sen burada akımı arttırmakla azaltmakla manyetik alan yönünü değiştiremezsin. Çünkü manyetik alan yönünü sağ el kuralına göre buluyoruz. Akım buradan geldiği zaman bu şekilde gelecek. Akım aşağıya doğru gidiyor. O zaman sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterir. O zaman manyetik alan buradan içeri doğru, buradan dolandıktan sonra diğer taraftan da dışarıya doğru olur. Zaten bir tarafta içeri ise diğer tarafta dışarı doğru olur. Manyetik alan yönü bu şekilde. Peki ne zaman bu değişir? Akımın yönü değişirse, akım aşağıya doğru değil de yukarı doğru gitmeye başlarsa manyetik alan yönü değişir. O zaman reosta sürgüsünü çekmekle akımın yönü değişmez. Peki reosta sürgüsünü iki yönüne çekmek. İki yönüne çektiğin zaman bu olayların tam tersi gerçekleşecek. İki yönüne çektiğin zaman burada akımın yolu üzerindeki direncin boyu artmış olur. Direncin boyu artarsa direnç artar. Direnç artarsa akım azalır. Akım azalırsa manyetik alan burada azalır. Peki manyetik alan yönü yine değişmez olacak. Peki üreticinin kutuplarının yerini değiştirmek. Evet, şimdi bakın üreticinin kutuplarının yerini değiştirirsen, yani bu eksi yerine artı, artı yerine eksi yaparsan o zaman akımın yönü değişir. Akımın yönü değişirse o zaman manyetik alan yönü de değişir. Peki manyetik alan şiddeti? Manyetik alan şiddeti akımın şiddetine ve buradaki hangi noktayı arıyorsanız o noktanın tele olan uzaklığına göre değişecek. Dolayısıyla yönün değişmesiyle manyetik alanın şiddeti değişmez. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te verilen düz iletken tellerden I akımı geçmektedir. Buna göre tellerin çevresinde verilen noktalardaki manyetik alan vektörlerinin yönünü şekiller üzerinde gösteriniz. Öncelikli olarak birinci şeklimize bakalım. Üst taraftaki tele birinci tel, alt taraftaki tele de ikinci tel diyelim. Şimdi manyetik alan yönünü nasıl buluyorduk? Sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. O zaman manyetik alan bu K'nın olduğu yerde içeriye doğru olacak. Çünkü dört parmağımız burada içeriye doğru gösteriyor. Kimden dolayı bu? Birinci telden dolayı. Başka yine bu birinci telden dolayı şurada dışarıya doğru olacak. Çünkü telin bir tarafında manyetik alan içe doğruysa diğer tarafta dışarıya doğru olur. Yani tam tersi olacak. Yine bu birinci telden kaynaklanan manyetik alan. Burada bu şekilde.
Yine birinci telden kaynaklanan manyetik alan şu M'nin olduğu yerde yine dışarıya doğru olacak. Çünkü sağ elinizi tuttuğunuz zaman bu telin üst kısmında manyetik alan içeriye doğru gidiyor. Alt kısmındaysa dışarıya doğru çıkıyor. O zaman burası da yine birinci telden dolayı dışarıya doğru bir manyetik alan oluşur. Geldik ikinci tele. Yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman o zaman dört parmağımız burada içeriye doğru gösterir. O zaman buradaki manyetik alan içeriye doğru ikinci telden dolayı. Daha sonra üst tarafta dışarıya doğru. Zaten telin bir tarafında içeriye doğruysa diğer tarafta dışarıya doğru. O zaman buradaki manyetik alan dışarıya doğru ikinci telden dolayı. Yine buradaki manyetik alan da ikinci telden dolayı dışarıya doğru olacak. Şimdi bakın burada zıt yönlü oldu. Biri içeri doğru, biri dışarıya doğru. Hangisi büyükse manyetik alan o yönde olacak. Çünkü biliyorsunuz manyetik alan vektörel bir büyüklük. Vektörlerde de hangisi büyükse bileşke vektör o yönde olur. Şimdi bu nokta üst taraftaki birinci tele daha yakın. Şimdi manyetik alan neye eşitti? 2KI bölü D'ye eşitti. Akım ikisi için de aynı. O zaman sadece uzaklığa bakacağız. Uzaklıkla manyetik alan ters orantılı. O zaman bu nokta üstteki tele daha yakın olduğu için buradaki B1 büyüktür B2 olur. Yani bu telin manyetik alan daha büyük olur. O zaman burada kim kazanmış oldu? Üst taraftaki tel kazanmış oldu. O zaman buradaki manyetik alanın yönü içeriye doğru olacak. Bileşke manyetik alan yönü. Geldik ortaya. Zaten ortada ikisi de aynı yönlü olduğu için vektörleri topladığınız zaman aynı yönlü çıkacak. O zaman buradaki manyetik alanın yönü de bu şekilde dışarıya doğru olacak. Geldik M noktasına. Yine burada bakın içeriye doğru ve dışarıya doğru iki tane manyetik alan var. Hangisi daha büyük olacak? B1 mi? B2 mi? Hangisine daha yakın? Alttaki tele bu nokta daha yakın. Uzaklıkla manyetik alan ters orantılı olduğu için, buraya daha yakın olduğu için bu telin oluşturmuş olduğu manyetik alan daha büyük olacak. Bu tel hangi manyetik alan oluşturuyordu? B2'yi oluşturuyordu. O zaman burada bu B2 daha büyük olacak. Vektörel işlem yaptığımız zaman buradaki bileşke manyetik alanın yönü içeriye doğru olur. Bu şekilde bunları tespit ettik. Geldik ikinci şeklimize. Şekil 2'de bakıyoruz. İki tane telimiz var. Biri sayfa düzleminden içeriye doğru akım gönderiyor. Bir de sayfa düzleminden dışarıya doğru akım gönderiyor. Şimdi bu sayfa düzleminden içeriye doğru akım gönderdiği zaman yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterecek. O zaman bunun çevresinde saat yönüne doğru bir manyetik alan oluşacak. Saat yönüne doğru oluştuğu için tam bu N noktasından geçerken, bakın şu şekilde geliyor geçerken, o zaman burada manyetik alan yönü bu yöne doğru olur. Bu kimden kaynaklanıyor? Üst taraftaki telden dolayı. Diyelim ki B kadar bir manyetik alan olmuş olsun. Geldik alt taraftaki tele. Burada da dışarıya doğru bir akım var. Sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterdiği zaman dört parmağımız saat yönünün tersini gösterecek. Yani buradaki manyetik alanın yönü o zaman saat yönünün tersine doğru. Bu şekilde saat yönünün tersine doğru geldiğinizde bakın N noktasından geçerken aşağıya doğru gidiyorsunuz. O zaman buradaki manyetik alan aşağıya doğru olacak. Kimden dolayı? Bu telden dolayı.
Şimdi buradaki uzaklıklar birbirine eşit olarak kabul edersek B bu, B de bu. O zaman bunların ikisinin bileşkesi şu şekilde olur ve büyüklüğü de kök 2B olmuş olur. Çünkü arada 90 derece olduğu için bileşenden birini kök 2 katına alıyoruz. Bileşke manyetik alan kök 2B olmuş olur. Ve yönü de bu şekilde. Üçüncü şeklimize bakalım. Burada sayfa düzleminde bir telimiz var. Bir tane de sayfa düzlemine dik, yani ekranı, bilgisayar ekranınızı delerek içeri doğru geçen bir tel düşünün. Bunların P ve R noktalarında oluşturduğu manyetik alanlara bakalım. Öncelikli olarak üst taraftaki telden başlayalım. Sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterdiğinde manyetik alan üst tarafta içeriye doğru, bir tarafta içeri doğruysa diğer tarafta dışa doğru olacak. Yani bu P noktasındaki manyetik alan ekrandan size doğru bir manyetik alan oluşacak. Yani ekranı delerek size doğru gelen bir manyetik alan düşünün. Bu şekilde olacak. Geldik bu telden dolayı peki nasıl olacak? Bu sayfa düzlemine dik. Baş parmağınızı ekrana dokunduruyorsunuz. Sağ elinizin baş parmağını. Dört parmağınız saat yönünü gösterecek. Demek ki o zaman bunun çevresinde saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan oluşacak. Bu saat yönüne doğru dönen manyetik alan P'den geçerken bakın sağa doğru olur. Buradaki manyetik alan sağa doğru olur. Kimden kaynaklanıyor? Bundan dolayı. Şimdi buradaki mesafeleri bilemiyoruz. Arasındaki uzaklıkları bilemiyoruz. Şu uzaklıklar birbirlerine eşit olursa o zaman akımlar aynı, uzaklıklar aynı. O zaman manyetik alan şiddetleri de aynı olur. Peki bileşke nasıl olacak? Bir tanesi ekrandan size doğru, bir de ekran düzleminde olduğu için yine birbirine dik olacak. Bunların bileşkesi de yine kök 2b olur. Geldik R noktasına. R noktasına bakın burada yine çevresinde neydi? Saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan vardı. Bakın bu R'den geçerken sola doğru oluyor. Şuradan geçerken sola doğru. Bu şekilde sola doğru. O zaman buradaki manyetik alan sola doğru. Büyüklüğüne B diyelim. Üst taraftaki telin bu noktadaki manyetik alan nasıl olur? Burada içeriye doğruydu. Burada da yine o zaman dışarıya doğru bir manyetik alan oluşacak. Fakat buna B1 diyeceğim, buna B2 diyeceğim. Çünkü şiddetleri aynı olmaz. Çünkü üst taraftaki telin bu noktaya olan uzaklığı daha fazla. Dolayısıyla buradaki şu daha küçük olacak. Daha küçük olduğu için artık uzaklığa göre hesap yapılıp buradaki bileşke Pisagor bağıntısına göre bulunur. Fakat yönleri bu şekildedir. Sayfa düzleminde bulunan düz telin üzerinden 2 amper akım geçmektedir. Buna göre telin K noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti kaç Tesla'dır ve yönü nedir? Şimdi sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız bu üst tarafta içeriği doğru gösterecek. O zaman buradaki manyetik alanın yönü sayfa düzleminden içeriye doğru yönünü tespit ettik. Peki büyüklüğü nedir? Büyüklüğünü de hesaplayalım. Büyüklüğünü 2KI bölü D denklemiyle hesaplıyoruz. 2 çarpı K dediğimiz kaçmış? 10 üzeri eksi 7 yazdık. 10 üzeri eksi 7 çarpı akım. Akım da 2 amper. Bunu da yazdık. Bölü. Peki uzaklık yerine ne yazacağız? Bakın uzaklık alırken tele olan dik uzaklığını alıyorsunuz. Bu noktanın tele olan dik uzaklığı. Dik uzaklığımız şu. Yani şu mesafeyi bulmamız lazım.
Bakın burada bir dik üçgen var. 90, 60, 30 üçgeni. 90, 60, 30 üçgeninde 90'ın karşısındaki kenar örneğin x ise 30'un karşısındaki kenar x bölü 2'dir. O zaman 90'ın karşısında 20 cm varsa 30'un karşısında 10 cm olacak. Fakat 10 santimetreyi de metre cinsinden yazacaksınız. Yani bunu 100'e böleceksiniz. 10 bölü 100 diyeceksiniz. Buradan sadeleştiği zaman buna 0,1 metre diyeceğiz. Getirip buraya yerine yazıyorum. Bunu üslü olarak yazmak istersek de 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. Daha sonra bu yukarı çıktığı zaman pozitif olarak çıkacak. 2 çarpı 2 4 çarpı 10 üzeri. Artı olarak çıktığı zaman tabanlar aynı olduğunda üstleri topluyoruz. Eksi 7 artı 1 olacak. Buradan da eksi 6 olarak sonucu bulacağız. Birimi ise Tesla. Üzerinden 2 amper akım geçen K düz teli ile aynı düzlemdeki L düz telinin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfırdır. Buna göre L düz telinden geçen akımın yönü ve büyüklüğü nedir? Şimdi bakıyorum buradaki manyetik alan, bileşke manyetik alan sıfırmış. Şimdi bu telden dolayı burada içeriye doğru bir manyetik alan oluşacak. Çünkü sağ elimizin baş parmağı akım yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız burada içeriye doğru gösteriyor. Bu telden dolayı oluşan manyetik alan. Buna mesela B1 diyelim. Ve hemen şiddetini hesaplayalım başlangıçta. B1 eşittir. Neydi? 2 çarpı K çarpı I. I yerine 2 amper yazıyorum. 2 olarak yazdım. Bölü aradaki dik uzaklık. Bunu noktaya dik olan uzaklığımıza burada 1 birim. Bunun yerine de 1 yazalım. O zaman bu ifade ne olur? 4K olmuş olur. Evet, B1'i bu şekilde bulduk. B1'imiz burada 4K'ymış. Geldik ikinci tele. İkinci telde hangi yöne doğru geçmesi lazım? Bakın burada içeriye doğru bir manyetik alan oluştuğuna göre o zaman bu telin de buradaki manyetik alanı buna eşit büyüklükte ve zıt yönlü olması lazım. Bu şekilde olursa bileşke sıfır olur. Mesela kuvvetlerde hatırlayalım. Bu yöne doğru bir F kuvvetimiz var ve bu yöne doğru da bir F kuvvetimiz varsa burada bileşke sıfır olur. Çünkü eşit büyüklükte ve zıt yönlü olduğunda bileşke sıfır olur. O zaman demek ki bu telin buradaki manyetik alanı, buna B2 diyelim. Ne olması lazımmış? Dışa doğru olması lazımmış. Peki sağ elimize göre düşünelim. Burada dışa doğru olması için akım hangi yöne doğru gitmesi lazım? Bu yöne doğru gitmesi lazım. Akım bu yöne doğru gittiği zaman burada manyetik alan dışa doğru olur. O zaman akımın yönünü tespit ettik. Artı x yönüne doğru olacak. Şimdi akımın büyüklüğünü hesaplayalım. Ne dedik? Manyetik alan şiddeti diğerinin manyetik alan şiddetine eşit büyüklükte olacak. Yani buradaki B2 eşittir 4K olması gerekiyor o zaman. Eşittir. Denklemimiz neydi? 2KI bölü D'di. O zaman yazıyorum 2 çarpı K çarpı I bölü aradaki uzaklık. Bakın bu tele olan dik uzaklığımız kaç? 2 birim. O zaman bunu 2 olarak yazdım. Buradan 2'ler sadeleşti. K'lar sadeleşti. Buradan da I eşittir 4 amper olarak buluruz. Demek ki o zaman artı x yönüne ve 4 amper bir akım geçmesi gerekiyormuş. Sayfa düzlemindeki K düz teli ve sayfa düzlemine dik L düz telinde şekilde verilen yönlerde I akımı geçmektedir. Bu şekilde sayfa düzleminde bir telimiz var. Bunun üzerinden I akımı geçiyor. Burada sayfa düzlemine dik, yani bilgisayar ekranınızı delip geçen bir tel düşünün. Burada da bu şekilde içeriye doğru, bilgisayar ekranından içeriye doğru bir akım var. Buna göre K telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B ise, K telinin buradaki manyetik alanın büyüklüğü B ise O noktasındaki bileşke manyetik alan büyüklüğü kaç B olur? Şimdi bakalım. Bunun buradaki manyetik alan B'miş. B dediği neymiş o zaman? Bir onu öncelikle bulalım. Şimdi manyetik alan şiddeti neydi? 2KI bölü D. Yazdım o zaman. 2 çarpı K çarpı akımımız I bölü D. D de uzaklık. Burada D olarak vermiş zaten bu. Demek ki o zaman burada B dediğimiz buymuş. Peki hangi yöne doğru? Bunun manyetik alanı bakın sağ elimizin 4 parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda buradaki manyetik alan içeriye doğru olur. Yani 4 parmağımız burada ekrana dokunuyor. O zaman buradan içeri doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu B dediğimiz bu. Geldik bunun manyetik alanına. Bunun büyüklüğünü hesaplayalım. Büyüklüğü yine aynı olacak. Çünkü yine bakın akım aynı ve uzaklık bu noktaya olan dik uzaklık yine aynı. Her şey aynı. O zaman bunun da manyetik alanı yine B kadar olacak. Peki yönü nasıl olacak? Bu sayfa düzleminden içeriye doğru gidiyor akım. Yani sağ elimizin baş parmağını ekrana dokunduruyorsunuz. Dört parmağınız o zaman nasıl gösteriyor? Saat yönünü gösteriyor. Demek ki bunun çevresinde saat yönüne doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu saat yönüne doğru manyetik alan tam şu noktadan geçeceği zaman şöyle yukarıya doğru olur. Yani şöyle dolanıyor. Buradan geçeceği zaman yukarıya doğru olur. Teğet olarak çiziyorsunuz manyetik alanı. Bu şekilde yukarıya doğru ve büyüklüğü yine B kadar olacak. Şimdi bakın bunun oluşturduğu manyetik alanın şiddeti B kadar ve sayfa düzleminden içeriye doğru. Bununki de yine B kadar. Bu ise sayfa düzleminde. O zaman bunlar yine birbirine dik olmuş olur. İki tane vektör düşünün. Bunlar birbirlerine dik. Büyüklükleri birbirine eşit. Yani bu B, bu da B. O zaman bunların bileşkesi ne olacak? Bunların bileşkesi kök 2B olmuş olacak. Çünkü vektörlerden hatırlayalım. İki vektörün büyüklüğü birbirine eşit ve başlangıç noktaları bir arada aralarında 90 derece varsa bileşke vektör bileşenlerden birinin kök 2 katına eşit oluyordu. O zaman cevabımız kök 2B olur.